Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Steal a Labubu oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada rengarenk labubularımız var arkadaşlar. Bunları base'imize alıp onlardan para kazanacağız arkadaşlar. Ve milletten de labubuları çalabiliriz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi oyun bize ilk önce diyor ki git bir tane labubu al, yeşil berry al diyor. Bir tane pembe olanlardan bahsediyor galiba. 850 dolarımız var. Şöyle pembe olanlar abi dur, bunlar iç içe girmiş. Abi şu pembe labubulardan bir tanesini satın alıyorum ve alayım. Arkadaşlar base'ime geliyor. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Şunlara bakın ya. Baya tatlı oğlum bunlar. Arkadaşlar bunlardan para üretmeye başladık ve şuradan da base'imizi kapatıyoruz arkadaşlar. Base'imiz 60 saniyeliğine kapanıyor. Ve abi ne oldu? İlk labubumuzu açtık arkadaşlar. Bayağı bir labubu var bu arada. Mistikler, Brainrot'lar var. Mistikler var, Divinler var. Abi bu sondaki secret ne ya? Çok merak ettim acaba. Arkadaşlar o ne acaba ya? Şöyle bakın arkadaşlar. Noob labubu var. Şunu da alalım. Oğlum bu şeye benziyorlar. Adventure Times'teki Finn'e benziyor arkadaşlar. <laughs> Sizce de benzemiyor mu ya? Bayağı benziyor arkadaşlar. Şuna bakın ya, böyle sarı mavi. Onun da renkleri sarı maviydi abi. Şöyle paramızı alalım. 10.000 dolarımız var. Abi 10.000 dolara daha güzel bir labubu alabiliriz ya. Bu arada şöyle bakalım, bir market varmış oyunda arkadaşlar. Oyundaki markette neler var? Labs Lab var, tuzak var abi. Şeyin aynen Steal Brainrot'un çakması gibi arkadaşlar. Bu zaten galiba aynı firma üretmiş bu oyunu da. Şimdi bakalım abi, ne alalım biliyor musun? Speed Coin alalım arkadaşlar bir tane. Bir tane de Labs Lab alalım 1000 dolara. Şöyle abi şunlarla beraber gezelim bakalım. Ne geldi bu arada? 1200 dolara Brainrot geldi arkadaşlar. Brainrot. Abi Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur Labubu geldi arkadaşlar. Bunu alayım. Bence bunu alayım arkadaşlar. Bunu base'imize getirelim. Çok tatlı gözüküyor lan. Şunu da alalım abi. Bu da Brainrot. Bu da pahalı bir şeye benziyor. Abi seni de alacağım. Sende de güzel bir şeyler var gibi. Abi seni de alayım mı? Alamadım mı? Heh tamam abi. Tung Tung Sahur'u da aldık arkadaşlar. Çok tatlıymış lan bunlar. Arkadaşlar baksana da çok güzel değil miler mi sizce de? Böyle abi bunlar güzel para üretiyor bu arada. 10.000 dolarımız var. Bakalım abi 10.000 dolara ne alabiliriz? Ve alabileceğimiz en iyisini alalım arkadaşlar bu arada. Bakalım millette neler var arkadaşlar. Çalabiliriz bu arada. Oo abi şunların lavabolarına bakın arkadaşlar ya. Çok değişik gözüküyorlar. Cadı var arkadaşlar. Kral var. Bu lavabolar çok değişik ya arkadaşlar. Hepsi hem tatlı gözüküyorlar hem korkunç gözüküyorlar. Abi şuna bakın, şuna bakın arkadaşlar. 35.000 dolar üretiyor. Ay yok, 35.000 dolara saniyede 150 dolar üretiyor. Legendary abi şunu alayım mı? Ama param yetmeyecek. Çünkü 11.000 dolarım var. 35.000 dolar lazım arkadaşlar bana. Bunu alamayacağım ya. Param yetmez bunlara mistik. Şeytan labubu arkadaşlar. Labubu, şeytan labubu var ya burada. Ya bakalım bakalım ne alabiliriz ya. Abi paramız yetmiyor ki hiçbirine. Şöyle paraları toplayalım abi. 10 saniye sonra base'im açılıyor. Ve base'imizin başında bekleyelim arkadaşlar. Base'imizi açıldığı gibi kapatalım abi. Kimse bizden çalmasın. Zaten en değerli labubumuz hangisi bu arada? Şu anda Abi en değerlisi Miss Brainrot olanlar Cappuccino Assassino Labubu abi. Şu an en değerlisi bu. Tung Tung Sahur da bence gayet güzel ya. Abi Tung Tung Sahurlar niye bu kadar ucuz? Bence Tung Tung Sahur abi en pahalısı olmalı ya. Şöyle abi bakalım bakalım. Abi Tung Tung baksanıza iki tane Tung Tung var arkadaşlar yanında. Şöyle abi şuradan geliyor Mystic 8 dakika sonra geliyormuş. Legendary'de 3 dakika sonra abi bunlar niye aynı anda gelmiyor ya? Steal a Brainrot'ta ikisi de aynı anda geliyor abi. Şunun base'inde güzel şeyler var. Bunun base'i ne zaman açılıyor abi? 10 saniye abi çalabilir miyiz acaba ya bir şeyler bunlar? Böyle Love Slap'le vuralım bir abi şuna. Abi uçmuyor ki bunlar. Steal a Brainrot'ta abi bunları uçuruyoruz ya. Bunlar Labubu'da uçmuyor arkadaşlar ya. Şöyle bakın abi haritayı da bayağı güzel yapmışlar arkadaşlar. Yanında bir tane ada var ya. Acaba orada ne yapabiliyoruz ya? Abi Top Steals abi adam kaç tane çalmış bu arada? Top Steals 9000 mi? Oğlum adam 9000 tane çalmış. İşsiz misin lan sen? Arkadaşlar 9000 tane çalmak nedir ya? Ve 9 abi bu ikisi aynı kişi mi bu arada? Evet abi bu büyük ihtimalle şey ya admin falan arkadaşlar ya da hilecinin birisi herhalde. Abi base'imiz açılmış. Base'imizi hemen şöyle kapatalım abi. Böyle base'imizi kapatalım abi şöyle tamamdır. 15.000 dolarımız var arkadaşlar. Bir tane daha mı tung tung alsam ne yapsam ya arkadaşlar. Tung tunglar ama çok az para üretiyor ya bunlar. Şöyle daha güzel bir şey gelirse onu alacağım arkadaşlar. Tung tunglar işimize yaramaz şu an. Abi Chrome var ha burada, bunlar çok tatlı arkadaşlar. Şunlara bakın ya. Böyle abi bakalım bakalım ne alabiliriz başka. Güzel bir şey gelirse direkt satın alacağım arkadaşlar. Like a goal reach for mystic. Abi bunda da gene aynı şey var. Şöyle like atabilir miyiz buradan? Atamıyoruz. Neyse abi. Şunu bu arada çalalım ya arkadaşlar. Böyle ilk piçliğimizi yapalım. Şunu çalalım arkadaşlar. Hop çaldım. Getiriyorum arkadaşlar. Lavaboyu getiriyorum. Ya da <laughs> baksanıza çok tatlı gelmiyor mu bu arada sizce ha? Arkadaşlar çok tatlı ya bu lavabolar. Şöyle götürelim arkadaşlar. La oğlum gelmiyor. Bu bunun base'i mi acaba? Neyse. Abi geliyor adam şu an lavabosunu gel almak için geliyor. Vuracak bana, vurma bana, vurma. Arkadaşlar ondan kaçmaya çalışıyorum. Vurma bana. Vuramıyor arkadaşlar şu an bana. Lavaboyu çalacağım hadi hadi oğlum. Az kaldı arkadaşlar. Lavaboyu çalacağım. Arkadaşlar çaldım lavaboyu. Hemen base'imi kapatayım. Kapat abi base'i, kapat kapat kapat. Tamamdır abi. Çık şimdi buradan. Abi ikisi de base'ime girmiş. Çıkın lan buradan. Oğlum vermeyeceğim lan ben bu lavaboları size. Abi çaldım lavaboyu bu arada arkadaşlar ya. Çok güzel bir şekilde çalmadık mı size? Çok tatlı geliyordu. Şöyle abi paramızı toplayalım. Hangi lavaboyu alsak ya bu arada? Abi Noob labubu var. Ama bunda bir şey yok ya. Abi mistik alabilir miyiz ya? Mistiklerden bir tane gelirse. Arkadaşlar mistik almak istiyorum. Mistik labubu. Aa Epic geldi. Epic de güzelmiş orada. Epic'i alacağım arkadaşlar. Epic de gelsin. Base'imize şöyle Epic soy milik labubumuzu alalım arkadaşlar. Bir tane daha labubu. Çok güzel abi. 22 dolar üretiyor saniyede. Güzel abi güzel. İdare eder bu da. Böyle abi da gitsin base'imize. Abi şunun base'i ne zaman açılıyor? Şundan bir şeyler çalmam gerekiyor. Bakayım abi 30 saniye sonra açılıyor abi. 30 saniye daha çok var. Bu arada Rebirth için de gerekli. Abi Rebirth için 1 milyon dolar ve panda ve şef lazım abi. İkisini de bulmamız gerekiyor abi. Bunları nereden bulacağız ya? Panda ve şef. Arkadaşlar Rebirth için çok bir şey istemiyor aslında ya. Birkaç tane labubu alsak hemen Rebirth'imizi yapabiliriz aslında.
Şimdi başlayalım şöyle, hangisini alalım? Panda abi, panda gelmiş. Pandayı alalım arkadaşlar o zaman. Böyle panda base'imizde dursun. Zaten Rebirth için de gerekli olacak abi panda. Panda gelsin arkadaşlar, panda bizim olsun. Panda ve şef lazım değil mi abi? Şef hangisi oluyor? Şöyle market var arkadaşlar. Market ne? Ha bu Robux galiba. Oy 5000 Robux'u admin olabiliyoruz lan. Çok iyiymiş. Abi şuradan da buraya server. Ha abi bunları da alırsak güzel olur. Şöyle abi paraları toplayalım abi. Çok güzel. Topla abi, topla topla. 17.800 dolarımız var arkadaşlar. 17.800 dolara hangi lavaboyu alsak iyi olur sizce? Bakın abi şunun base'inde güzel şeyler varmış ya. 20 saniye sonra baksanıza. Arkadaşlar Legendary'si var. Epic'i var. İki tane Legendary'si var ve abi Wizard var. Wizard ne ya öyle? Wizard çok güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Büyücü abi, büyücüyü almak istiyorum. Büyücü benim olacak. Böyle abi şef nerede? Şef gelsin arkadaşlar. Rebirth için şef lazım. Bize şefi almamız gerek. Abi tung tunglara bakın. İki tane tung tung. Hayır bir tane olsa anlayacağım. İki tane tung tung ne ya arkadaşlar ya? Böyle aa kedi var arkadaşlar. Kediye bakın, çok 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 tatlı değil mi ya? Şuna bakın arkadaşlar ya. Yani bunlar tatlı değil ya. Siz sadece renksiz. Aa abi şef geldi. Oğlum şef epikmiş lan. Şefi alalım hemen şöyle abi. 5000 dolaraymış. Şefi de alalım abi. Rebirth için gerekli olacak lan. Base'im açılmış. Oğlum base'im açılmış. Çalıyor benden. Lan o benim mi? Arkadaşlar base'imden çalıyor. Evet, base'imizi kapatalım abi hemen. Şöyle şuradan abi. Şefi de aldık bu arada, güzel. O zaman rebirth atmak için gerekli olanları aldık. Sadece 1 milyon dolar lazım arkadaşlar. 1 milyon dolar sonra hemen rebirth'ümüzü atacağız. Şöyle abi paraları toplayalım abi. 1 milyon dolar nasıl yapacağız ya? İşte para vermiyor bunlardan. Abi şunun base'i açalım. Şundan bir şey çalmam gerekiyor. Base'ine mi gidiyor? Abi base'ini kapattı ya. Bakalım abi 3 dakika sonra mistik geliyor. Mistiği alamam gerek abi. Mistik olmadı mı ben parayı üretemem ya. Şunun base'i ne zaman açılıyor? 20 saniye kalmış abi. Birisinin base'inden arkadaşlar çok güzel bir şey çalmam gerekiyor ki 1 milyon doları yapabileyim abi. Şunun base'inde bakıyorum. Çok kötü şeyler var. Arkadaşlar şu anda oyunda yeni bir oyun bu arada bu. Herkes daha yani parası çok yok milletin, zenginleşmemiş kimse. Şöyle abi bakalım bakalım ne alabiliriz ya milletten. Şöyle abi benim base'imde dolaşmayın lan. Kaybolun benim base'imin önünden. Abi şu an çok güzel üretiyor bu arada bu şey. Hangisiydi bu güzel para üreten? Abi şunlar güzel para üretiyor. Abi base'imiz açıldı. Base'imizi kapatalım. Ve epik olan abi şu şefe bakın. Şef de güzel üretiyor. Saniyede 40 üretiyor. Bunlar da saniyede 10. Neyse abi bakalım şöyle. Ne alabiliriz? Abi denizci var lan. Aha denizciye bakın. Denizci de bayağı tatlı. Alsam mı lan denizciyi? Bence alayım abi arkadaşlar. Denizci güzel ya. 20 bin dolara. 110 dolar üretiyor saniyede abi. Denizci işimize yarar ya. Denizciyi de aldım arkadaşlar ve doldurdum. Abi şunu satalım o zaman. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bunun yerine başka bir tane alırız. Daha iyi bir tane alırız. Denizci de iyi bu arada. Bayağı üretiyor para bu da. Böyle abi başka var mı güzel bir şey? 6000 dolarımız kaldı lan. Abi paramız kalmadı ya. Arkadaşlar aa Epic geldi. Chrome 15.000 dolar abi, bunu alamayacağız. Paramız yok ya. Bir tane daha geldi ya. Chrome alamayacağız maalesef arkadaşlar. Şöyle bakalım. 2 dakika sonra Mystic geliyor ve 30 saniye sonra Legendary geliyor. Abi Legendary almalı para yeter mi ya acaba? Umarım yeter ya. Legendary almaya çalışacağım arkadaşlar.
Abi 20 saniye sonra geliyor. 6000 dolarımız var şu an. 6000 dolar yeter mi acaba Legendary? Lan bizim base'imiz açılmış arkadaşlar. Koş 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 koş. Base'imiz açılmış. Abi kapat hemen base'i, kilitle ya. Zaten 2-3 tane şeyimiz var. Onları da çalacaklar bizden. Böyle abi tum tum sahuru çalıyor bakın arkadaşlar ya. Abi Legendary geldi bu arada. Legendary ne geldi lan? Bu denizci mi geldi? Ha abi denizci gelmiş Legendary ya. Abi ikiye ayrıldı lan bunlar. Legendary denizci ve Legendary yok epic var arkadaşlar. Sea Salt Coconut. Coconut var arkadaşlar. Coconut'ı alalım mı sizce? Bence coconut'ı almayalım abi. 15.000 dolarımız var. 15.000 dolara şundan alalım bir tane denizci. Denizci mi neydi bu? Şef, ha, şef alalım abi. Şef güzeldir. Şöyle abi bir tane daha satalım bu arada kötü olanlardan. Noob olanı satalım arkadaşlar. Noob olan zaten sahnede abi Brain Rot God. Brain Rot var abi. Şey var. Tung Tung Sar ama Tung Tung satmayacağım ya. Tung Tung güzel. Şöyle abi 20.000 dolarımız var arkadaşlar. 20.000 doları ne alabiliriz? Abi bu neydi bu arada ya? Böyle ha elmasmış arkadaşlar ya. Elmas ama elması ne yapacağız ya? Bir şey olmaz, elmas kalsın arkadaşlar. Misty'yi bekliyorum arkadaşlar. 40 saniye sonra Mystic geliyor. Mystic'i almaya çalışacağım. Umarım Mystic'i alırım ya. Şöyle bakalım abi başka neler alabiliriz milletin base'i. Lan benim base'im yine mi açılmış? Arkadaşlar base'ime gitmeyelim. Hemen base'im açıldı. Abi bak base'ime girecek bir de. Base'imden bir şey çalmaya çalışacak. Ama benim base'imin kapısına gelen çıkıyor hemen ya. Bakıyorlar çalacak bir şey yok zaten. Hemen çıkıyorlar arkadaşlar. Şöyle bir 30.000 dolar yapalım. Belki Legendary 30.000 dolardır. Abi bakalım Legendary ne gelecek? 20 saniye var Legendary'in gelmesine. Legendary almak için bekliyorlar. Bakın abi şunları vuralım ya. Legendary ne olacak lan? Kaybol buradan. Tamam abi tamam, şöyle bekleyelim. 10 saniye sonra geliyor Legendary. Abi ne gelecek acaba? Umarım alabileceğim şey gelir arkadaşlar. 30.000 dolarım var. 30.000 doları alabilirsem çok iyi olur. Oy abi bu ne lan? Mistiğe bakın arkadaşlar. Kral geldi 300.000 dolara. Ben bunu nasıl alacağım ya? Abi bunu alamam ki ben. 300.000 dolarım yok benim. Sadece 30.000 dolarım var ya. Arkadaşlar onu alamayacağım maalesef ya. Legendary'yi alamayacağım. Ve anca çalabilirim. Abi baksanıza iki tane kralı var bunun ya. Abi çalabilirsem çok güzel olurdu ya. Abi senin ne zaman açılıyor base'in şöyle bakalım bir. Aa 0 saniye kalmış. Abi hemen kilitledi base'ini ya. Çalamayacağız arkadaşlar kimseden bir şey. Şöyle ne yapalım abi, o zaman bir sonraki videoda devam edelim arkadaşlar. Daha fazla sitede Labubu videosu istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.